Koşun, konuşan hayvanlar başlıyor.
Oğlum var ya, kurbanda annemin yeğeni bulursam var ya. Yerimden onu mahvederim onu. Kurbanda kim yedi oğlum babamla annemi? He? Bakıyoruz, konuşmuyoruz. Hadi abone olun. Kızdırmayın vallahi size yerim ha. Abone olun çabuk. Yemin ediyorum beni mahvetti bu ya. Yok kilo almışım. Yok bilmiyorum. Ya nerem kilo almışım? Ne, oğlum nasıl takıldım ben buraya? Şişman oğlum. Ayağın niye öyle duruyor? Ya sorma sahip ya. Bacağını açarsın açamazsın muhabbeti yaptı bana Necla. Açarım dediğim açamazsın dedi. Açarım dediğim açamazsın dedi. Aa, açtım. Ha, böyle kaldı. Ne kadar daha kalır bilmiyorum tabii. Düzelmiyor ya. Bir el atsana şuna sahip ya.
Biz kediler suyu fazla sevmeyiz. Böyle elimle biraz yaparım yüzümü böyle dokunuyorum. Aa, aslan da sahip çıkar beni ya. Çıkar Allah kahretsin. Tekir, hadi Tekir yakalarsın Tekir. Ulan yokluktan evde var ya balık tutamıyoruz, kedi tutuyoruz, <laughs> yakala lan salak kedi seni.
Sahip bu çok güzel bir şey ya sahip. Valla seksen dört kişi oldu bu. Yemin ediyorum milletin sahibi var ya bak fare yakalattırır. Bizimki bana sinek yakalattırıyor ya. Ulan bir tane sineklik bu kadar mı pahalı ya? Uğraştırıyorsun beni. O da bir oraya kaçıyor bir buraya. Şimdi yakalayacağım seni bak. Gör. Hop yakaladım işte. <laughs> Ya sahip gördün mü? Aslı ile buluşacağım diyorsun. Şu ayaklarını bir yıkamıyorsun. Getir. Getir. Yıkamıyorum bari yalayayım. Kızdırma beni. Ver. Ha, şöyle ya rahatla. Gevş. Nisan ayından beri şunu kıstırmaya çalışıyorum da. Mart geldi geçiyor. Ya çok yukarı asmışlar. Denk getiremiyorum ki arkadaş ya. Habire kuyruk sallayıp duruyor da. Ne bir miyav ne bir şey. Geçen gün de iki dakika okşayayım para vereceğim dedim. Vallahi okşatmam. Hayır. Para vermeden okşatmam. Çek elini. Çek. Ha, okşa şimdi. Evet.
Ali abi bu kadın seni kandırıyor bak ha. Robot diye bir süpürge aldı. Yemin ediyorum sadece bunu yapıyor ha. Ben de yaparım. Bana mama al bak, bir kutu mama al, bütün gün böyle yapayım ha.
Hadi Cevat. Hadi Cevat. Kızlar bekliyor diyorum. Bak hala orada bakıyorsun şey şey ya. Şey şey bakma Cevat. Hadi kızlar bekliyor. Hadi lan. Tatlı kedilerde bugün en tatlısı hangisi? Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar bilindiği gibi kanalımız yeni. Hala bin aboneye geçemedik. Ama dünyanın en tatlı kedilerini her gün sizlere sunuyoruz. Hem de seslendirerek. Emeğe saygı duyuyoruz. Abone olmanızı istiyoruz.
Like atmayı unutmayın. Tamam mı dostlar? Cevat abi vallahi bak bu videoyu biri görürse rezil oluruz ya. Oğlum ben erkek kediyim lan. Bu dişi kedi sandı beni giydirdi böyle baba bak göbeğimi de sallattırıyor. Bak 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 rezil etti bizi yemin ediyorum. Mualla görse var ya yemin ediyorum boşar beni ya. Koca Marta'yı peşinden koştuk, kadını kandırdık. Düştüğümüz şu hallere bak ya. Allah'ım ya.
Allah, tırnağımı kesiyorlar Allah. Çok canım yanıyor.
Şuradan biraz ısırsam kızar mı acaba? Dur bir ısırayım. Kes artık lan şu tırnağı. Kes lan.
Bakın şimdi nasıl kayıyorum bakın. Kayıyorum.
Ya bırak, kadınlar korkuyor diye tutuyorum bak ağzımdan düşecek şimdi bak. Ah, ah. Ne oldu şimdi? Ha?
Mahmut, Mahmut. Bak lan bir uyuma. Ulan aç lan kapıyı. Ulan eve ekmeğimizi getiriyoruz. Yine yaranamıyoruz ya.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Hop!
Oğlum bak git. Bak kafanı, bak kafanı gözünü yararım ha. Oğlum bak git. Git lan. Oğlum hep bana geliyor. Biraz da cevata yapsana. Cevata yapamıyorsun değil mi? Hep bana yapıyorsun, hep bana yapıyorsun. Cevat sen de yatıyorsun orada mal gibi. Baksana ya. Oğlum bak git. Heh. Oğlum bak bu evin bir kralı var. O da ben kedi. Anladın mı? Aa, Oğlum kaç kere dedim korku filmi izle. Oğlum ne yapıyorsun ne sen? Korku filmi izlerken insana değilir mi lan? Bırak da film izleyeyim tamam mı? Bak. Bana bak. Oğlum var ya düşerim ha. Çöplük, bu çöplük benim çöplüğüm. Lan görürse şimdi.
Aa, adam benden güçlü çıktı ya.
Vallahi güçlü. Dur kaçayım şuradan ya. Dur kaçayım. Dur. Kaçtım oğlum. Gelme koşma arkamda koşma. Ay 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 kimler geldi kimler gelmiş. Sonunda yirmi dört ay taksitle motorumuzu da aldık. Kullanmayı öğrenirsem bu iş tamamdır.
Ah İstanbul, İstanbul olalı. Karagöz abi. Karagöz abi. Ya bir bak. Allah güzelliğe bak ya. Aslı'yla buluşacağım diyorsun. Şu ayaklarını bir yıkamıyorsun. Getir, getir. Yıkamıyorum bari yalayayım. Kızdırma beni. Ver. Heh, şöyle ya, rahatla, gevşe. Oğlum var ya, acayip karate numaraları biliyorum ha. Bak artist yapma vallahi öldürürüm seni. Ay. Nisan ayından beri şunu kıstırmaya çalışıyorum da. Mart geldi geçiyor. Ya çok yukarı asmışlar. Denk getiremiyorum ki arkadaş ya. Habire kuyruk sallayıp duruyor da. Ne bir miyav ne bir şey. Geçen günde iki dakika okşayayım para vereceğim dedim. Vallahi okşatmam. Hayır. Para vermeden okşatmam. Çek elini. Çek. Ha, okşa şimdi. Evet.
Ali abi bu kadın seni kandırıyor bak ha. Robot diye bir süpürge aldı. Yemin ediyorum sadece bunu yapıyor ha. Ben de yaparım. Bana mama al bak, bir kutu mama al, bütün gün böyle yapayım ha.
Hadi Cevat. Hadi Cevat. Kızlar bekliyor diyorum. Bak hala orada bakıyorsun şey şey ya. Şey şey bakma Cevat. Hadi kızlar bekliyor. Hadi lan. Sen anlayana kadar. Ya bugün saatleri bir saat ileri alıyorduk. Benim bu ev sahipleri almadı ya. Yemin ediyorum var ya. Kalmayacağım bu evde ya. Oğlum dün bir diskoya gittim. Bir kedi vardı yemin ediyorum bak böyle böyle hareketler yapıyordu ya. Bana bak lan akıllı ol. Bu evin üç senelik kedisi benim. Hıt. Ee, bak git bu evden. Git diyorum lan. Kıpırdamıyordu. Pezevenge bak ya. Git lan buradan. Bak. Allah Allah gitmiyor.
Şu balonları patlatmaya bayılıyorum yahu. Vallahi çok güzel oluyor ha bak. Pat.
Şimdi atlayacağım. Atlıyorum. İşte Süpermen kedi. Ananı avrat. Ya vallahi bu kadın bizi gerizekalı sanıyor ya. Bunda. Ha, gördün mü orada işte. Ya kediyiz de kafamız da çalışıyor ama bak dört tane yaptı şimdi bak. Sanki dört tane yapınca ben bulamayacağım. Bak. Bak Allah aşkına ne yapıyor bak. Bak oradan aldı oraya koydu. Oradan aldı oraya koydu. Allah Allah hareketlere bak ya. Bak Necla teyze bunu da bulurum mamamı alırım ha. Ona göre. Ha bak orada. Gördün mü? Aferin.
Lan bir daha seni Fatma'nın yanında görürsem aşağı atarım demedim mi lan ben sana?
Ya biz birbirimizi çok seviyoruz. Aa!
Osman gel oğlum buraya. Geliyorum. Ona lan ona avradını ona Lan Cevat yemin ediyorum hiç çağırmıyorsunuz ha. Bir su içelim bir yemek yiyelim ya. Lan Cevat hiç çağırmıyorsunuz oğlum yemin ediyorum var ya üçünüz bir araya geldiniz mi? Çekilin şöyle bir su içelim ya. Bir kedi maması yiyelim ya.
Abi onlar kedi maması. Sana dokunmasın.
Oğlum vallahi ben bunları çok seviyorum. Biraz da yanıma alsam olur değil mi? Size ayıp olmaz. Hadi görüşürüz bay bay.
Bak çek şu elini. Çek şu elini. Bak çek diyorum. Ya sonra ısırdı mı tırmaladı mı bu kedi beni sevmiyor diyorsun. Çek şu elini. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Bir yemek yedirmedi şu karıya. Bak bak bak. Yine yanıma koymuş onu Allah cezanı vermeye ya.
Git lan buradan burası benim. Git terbiyesiz.
Allah belanı vermeye. Duruyorlar duruyorlar hıyarı koyuyorlar yanıma ya. Anam çok severim ha. Hop. Anam delikmiş ya lan bu. Ulan kimse de söylemiyor ha. Sevmiyorum oğlum işte suyu anlayın. O ne lan? Bir su içirtmedi bak bak. Balık mı lan o? Allah belanı vermeye senin. Bu ne lan? Kedi desen değil. Balon desen değil. Vallahi bak yaklaşma tırmığımı koyarım ha. Yaklaşma lan. Ama ha. Ne oldu? Ne oldu? Söndün kaldın ne oldu? Söndürdüm seni. Oğlum bak ya borcunu verirsin ya senin çırmıklarıma. E vereceğim vereceğim diyorsun vermiyorsun.
Ya param var verelim ya. Para olsa niye vermeyeyim abi? Sen de tanımıyorsun sanki. Kaç senelik köpeğiniz.
Mahmut abi gel buraya. Gel. Allah belanı vermesin. Hala aynı çorap lan üç gündür. Dur bir koklayayım. Vallahi aynı çorap ha. Oğlum kızın evine gidiyorsun lan bir de eve almayacak seni. Hayır bir şey değil kedisi pis kokuyor diyecek. Nasıldı ya öğretmişlerdi. Şöyle yapıyordum Allah kahretsin az kaldı boka basıyordum ya. Öğrenememişim tam yapamıyorum. Allah belanı versin yine koymuş o teyze var ya yakalarsam seni. Senin de tipine sıçayım ya. Habire yatıyorsun ha. Kalk biraz oynayalım kalk. Kalk lan. Oğlum bak kalk. Vallahi pirelerim üstüne atarım ha. Beni kızdırma. Kalk dediysek kalk. Kalk lan. Ulan çayı alıyoruz içeri gidiyorsunuz. Allah belanı versin. Ekmekleri almamışlar oğlum. Nasıl fırladılar? Allah'ım tipe bak ya. Oğlum annen seni doğurmamış lan. Bence anan doğurmamışsın. Ay tipe bak. Bir de nasıl kabarıyor ya. Allah belanı vermesin. Ödümü patlattı. Vallahi yemin ederim ya. Kakayı buraya yaptım. Kaka neredesin? Kakacığım. Ulan nasıl da susamışım ha. İçim yanmış vallahi. Lakır lakır içmem lazım.
Yok galiba burada. Bu ne lan? Burası ıslak mı? Islak mı lan burası? Allah'ım nasıl kayıyorum. Allah çıkamıyorum. Kayıyoruz. İmdat. Bak kung fu dersleri alıyorum. Bak patilerime iyi bak. Bakıyorum lan. He, bak bir böyle kaldıracaksın. Bir böyle yapacaksın. Zaten seni gören kediler korkacak. Kara şövalye geliyor. Batman geliyor. Uçtum. Ah düştüm. Niye kaçıyorsun oğlum? Oynayalım. Ulan iki oynatmadın adama. Aç da şu kapıyı, öldüm acımdan lan. Aç lan, Allah belanızı vermesin. Kedi bakacağım diye aldınız. Üç gündür yem yok. Aman az yaptıysan daha ya öp. Bak vallahi döverim. Kaldırma beni. Bak vururum patime ha. Suratına suratına vururum ha. Al. Bir tane daha vururum ha. Niye? Bir de sana saklambaç oynamayacağım ha. Beni burada bul burada bulmam beni imkansız bak bir kere. Vallahi oynamayacağım bir daha. Bakıyorsun demek ki sen. Yummuyorsun. Anam o ne lan? Batman mi lan o? Batcat mi lan o? Vallahi gözüm boz. Bakayım. Allah Allah. Bir daha bakayım. Vallahi Batman'e ne kadar benziyor ya. Lan adam gibi yumacaksan yum. Bak aşağıdan bakıyorsun. Bak bakıyorsun. Oynamayacağım saklambaç. İn aşağı. Bir de havlıyor. Mahmut abi dişime takıldı Mahmut abi. Mahmut abi ulan kedi besliyorsunuz kurtarmıyorsunuz ya. Lan gaz verme. Gaz verme. Bak vuracağım şimdi kemiğini kırıp. İn lan aşağı. İn lan aşağı dedim. İn. Vay anasını lan. Oğlum o Ahmet'le Necla değil mi lan? Vallahi Mart ayı gelmiş. Beni de alın. Allah çıkamadım. Lan vallahi Mart gelmiş kimse söylemiyor ha. Görmesek.
Bak Mahmut sana şişme kedi aldım diyorum inanmıyorsun.
Abi vallahi çok ilginç bir şey ya. Şöyle bir dokunayım. Kıpırdıyor da ha. Ana bunun cinsel organı da var lan. Oğlum vallahi mahalleye ne kadar güzel kedi getirdin lan. E peki bu hareket ediyor mu böyle basınca? Kolunu molunu sal. O ne lan? Ana vallahi kolu da kalkıyor. Ulan ben o kolu kaldırır kaldırır indirmez miyim lan o kolu? Bir de yukarıdan mı baksam lan? Aşağıdan güzel. Allah Allah. Her şey tam, her şey tam. Isırmaz değil mi bu bizim Mahmut abi? Vallahi var ya ben bu kadının yerinde olsam bu kocasını bir dakika tutmam. Dağınık her yeri batırmış. Her yeri sifonu da çekmemiş, arkasında bırakmış, iz bırakıyor. Saat on ikiyi geçti, çok uykum var.
Ne zaman bu karate filmini izlesem döner tekme atmayı seviyorum. Çok güzel oluyor. Ali abi vallahi çok iyi aklına geldi bu kedi kuaförü ya. Vallahi bedavadan iş ha. Şuraya bak ya. Kedi kuaförüyüm ya. Evin sahibi sonunda uyudu. Biraz chat yapayım bari.
Öldüm lan acımdan. Aç şu kapıyı aç. Aç kapıyı aç. Allah cezanı versin. Kedi besleyeceğim diyorsun. Üç günde bir yemek veriyorsun.
Oh ne güzel kafamı da ısladım. Vallahi yaz günleri böyle çok sıcak oluyor. Evet. Lan süpürgeyi al da beni bir. Heh, aferin. Oh çok da hoşuma gidiyor. Nasıl çekiyor ya. Bak bak lumpur lumpur. Bak bak lumpur lumpur. Vallahi çok güzel. Çek bakayım kız. Necla. Bak tarıyor da ya. Vallahi şu tuvalet işine tutturdular tutturdular. Ben de deliği tutturdum ama şunu koparamıyorum. Her şeyi öğrendim ya. Deliği tutturuyorum, şunu koparamıyorum ya. Şunu koparsam Mahmut abi kızmayacak da. Allah'ın cezası bir kopmadı şimdi diyecek. Bütün kağıdı yine yere attı diyecek ya. Boş boşuna laf için. Hadi lan. Hadi lan kop. Oh kopardım. Allah kahretsin, yine evin sahibi salak beni iktirecek. Hoşuna gidiyor ya. Necla yakalanmayalım bak. Ben senin şu sahibini hiç sevmiyorum. Sanki bizi izliyor. Vallahi bakıyormuş, gördün mü? Allah'ım ne güzel bir kutu. Arap götü dışarıda kaldı ya la. Sana da korna çalsınlar, seni de korkutsunlar he mi? Şurada bir ışık var ama. Işığı görüyorum ama yakalamıyorum. Allah Allah. Kim tutuyor lan bunu? Oğlum var ya, bu ışık tutanı bir yakalarsam. Bir yakalarsam gagalar bağ. Kuş da yakalayamıyorum uzun zamandır ha. Bak hepsi kaçıyor ya. Allah Allah. Mahmut abi bak. Sakın binme ha. Bak binme dedim Allah'ın cezası.